Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber gördüğünüz gibi Forza Horizon 4 oynuyoruz. Bugün arkadaşlar eleyici moda gireceğiz. Eleyici modda oynayacağız. Şu an rakip arıyor. Şöyle hemen bir arabalarımızı değiştirelim. Bir rakip bulana kadar oynayalım. Bu da arkadaşlar ilk bölümümüz olacak Forza Horizon 4'te. Bunun bayağıdır videosunu çekmek istiyordum. Çekemedim. Size böyle hesabımı göstereyim. İşte burada Lamborghini'm var, Aston Martin'im falan var. Bunlar çarktan çıktı. Burada bir Audi falan var, BMW var. Bunu satın aldım. Böyle bir hesabım var. Bugün eleyici modda oynayacağız dediğim gibi. Şöyle görüyorsunuz arabalarımı. Çıkalım geri. Eleyici mod rakip bulursa onunla oynayacağız. Şimdi Lamborghini ile bir şehir turu atalım. Bir gezelim mi bir yerleri? Şu yola çıkalım mı? Bayağıdır video gelmiyordu arkadaşlar. Bu videonun hatırına güzel bir like patlaması yapın. Gördüğünüz gibi facecam'im de açık. Şöyle yola çıkalım. Lamborghini ile bir şehir turu atalım, bir gezelim. Yani eleyici mod bulmazsa şehir turu attım derim. Atarız başlarına, sıkıntı yok. Böyle Audi Lamborghini'mi de görün. Böyle çok güzel bir Lamborghini. Bunu da satın aldım. Görüyorsunuz uçuyor böyle. Şunu şuradan kaldırayım. Top speed'imi de görün. Bunu buraya koyalım. Evet. Uhu, arabanın üstünden uçtu. Hadi bakayım. Ama kontrolü kaybettik. Allah. Ama geri yola çıktık. Uy ananı. Yola çık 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 çık. Devam. Böyle devam edelim. Yolumuzda. Bu arada arkadaşlar daha çok böyle Forza Horizon 4 videolar için kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın.
Down at the garage. That mysterious Audi Sport Quattro is ready.
Gördüğünüz gibi burada da videolar gelecek. İnşallah da. Bunu bir değiştirelim ya. Böyle yolda güzel gidecek bir araba alalım. Hem şık hem de yola tutunan bir araba. Ne alsak ki? Bakayım. Uy, başka başka başka. Supra alabilirik. <laughs> Supra ya da Scirocco alalım mı? Scirocco'yla şehir turu. Şöyle hemen Scirocco'muzu alalım. Arabamızı soyalım. Scirocco'muzu aldık. Oyunumuz açılsın. Bunu da modifiye etmiştim. Bu da güzel araba. Böyle bastım mı gidelim de nereye tarafa gidiyoruz? Tamam, böyle gezelim. Tamam. Böyle. Nerelere gitsek ya? Şehirde öyle rastgele gezelim bence. Hem de siz ilk bölüm için şehri görmüş olursunuz. Aslında burası şehir değil. Buraya rastgele bir yer. Böyle festivalin olduğu yere doğru gidelim. Oralarda gezelim. Şöyle şurayı işaretleyelim.
Video biraz uzun olsun, 20 dakika falan. Scirocco'yla basalım gidelim aga. Lan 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 lan. Gir yola yola la ana. Çok iyi abi bu oyun ya. Çok seviyorum. İnşallah videoları devam eder de taklaya geldik.
Round when it is safe to do so.
Taklaya geldik. Aha bizi yola attı. <laughs> Oo, sudan niye başlattın lan, yola atsın. Çıkalım yola şöyle hemen. Bu arada arkadaşlar hangi arabayı alalım, hangi modifiye edelim? Yani ne yapalım onu da yorumlarda belirtebilirsiniz. Ne yapmamızı istiyorsanız. Hop arkadan tosladık. Bu arada hasar modunu açmadım. Araba hasar almıyor. İstiyorsanız onu da göstereyim o ayarlarımı. Öyle zorluk ayarlarında. Burada arabaya hasar aldırtmıyorum ama alalım hasar. Geri sarma kapalı, vites değiştirme otomatik. Tamam, böyle iyi. Böyle güzel. Kaydet, devam et. Geriye çıkalım. O ayarlarımı da gördünüz. Şans çarkı videosu gelebilir. Onunla da biriktiriyorum. Daha bir tane var sanırım. Onlar bir ikinci onun videosu da gelir. Evet arkadaşlar, küçük bir sorun oldu da şöyle hemen devam edelim. Şunu bir takalım, evet. Oo, geyik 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 kaçtı geyik. Buradan hemen hatta direkt ışınlanalım mı? Kaç metre kaldı? 2,5 kilometre diyor. Oo, gelmişiz zaten. Gidelim mi oralarda bir gezelim size. Arabalarımın drag pisti var diye biliyorum. Orada arabalarımın dragını görürüz. Kalkışını falan. Ha, bence Scirocco'yla oraya gitmemiz lazım. <coughs> Hemen şöyle dönelim. Evet. İğrenç viraj aldık. Çünkü frene basmayı unuttum. Süper. Öyle gidelim. 1 kilometre kaldı. Arabada parçalandı bayağı gördüğünüz gibi. Ama arkayı çarpmadığımız için arkası sapasağlam. Arabanın dönüşleri bir problem ya. Oo, ön iyice gitti. <clears throat> Geldik.
Arrived at your destination.
Evet, festival noktasına girişimizi yaptık gördüğünüz gibi. Burası oyunun festival alanı. Bu da gördüğünüz gibi drag yarış pisti falan olması lazım. Burası bayağı karışık. Güzel bir yer. Ama o drag pistini nereden bulabiliriz? O drag pisti nereden bulabiliriz? Buraya dışına çıktık sanırım ama biraz dolanalım. Hem festival alanının dışında görmüş olursunuz. Buradan bir giriş vardı. Buradan gireceğim. Arabanın yanı da bayağı gitti. Scirocco'yu da modifiye edince bayağı dehşet oldu. Buraları da kıralım, buraları kırması bayağı zevkli. Drag pisti nerede? Buralar nereymiş ya? Ben de ilk defa görüyorum. Toprak yola gidiyor. Alan rally pisti mi bura? Allah. Çık çık bundan çık. Ben hiç rally sevmem aga. <laughs> Bu da tabii ki yeni bölümlerde yarışlarda yaparız. Ben bayağı bir yarış yaptım. Şöyle neyse vazgeçtim. Sanırım neresiydi ya, Allah Allah. Neyse, bura festival noktasının tam ortası. Orta taraf burası yani. Ana. Ama drag pistini göremedim, bulamadım. O drag pisti neresi acaba? Şimdi bir de araba değiştirelim. Güzel bir araba, hızlı bir araba seçelim. Ya da modifiyesiz bir şey seçelim. Şu M2 kupa bayılıyorum ya. Mükemmel bir BMW duruşundan size görüyorsunuz. Modifiyesiz bir araba. Biraz onunla gezer. Bırakırız artık. Torona bakalım. Bu da sanırım şeyden çıkmıştı. Unutulmuş araçlardan çıkmıştı. Torona. <clears throat> Hemen şöyle gelsin Torona'mız. Uy. Biraz da bunu sürelim. Oo, araba birinci, ikinci vitese geçmiyor araba. <laughs> Aha, buldum drag pistini.
Burada çok hızlı bir araba seçelim. Buradan bir gidişini görelim mi? Mesela en hızlı arabam benim, en iyi yol tutunan en hızlı arabam Porsche. Bunu bulalım, o bu taraftaydı sanırım. Evet, şu araba. Bu araba dehşet bir araba. Yolu hem çok iyi tutunuyor hem çok hızlı. Hem de mükemmel. Tabii ki bundan sonra Aston Martin var. Aston Martin'i de çarktan çıkarttım. Uy. Böyle bir dönelim. Burada bir duralım. 3. Dur bir düz duralım, düz. Düz duramadık. O araba dehşet yerinde durmuyor. Neyse 3. Ama bu daha yamuk oldu gibi ya. Heh. 3 2 1 başla. Uy, 200'ü gördük. 200. Ve 275 ile kapandan geçtik. 275. Diğer arabalarımızı deneyelim. 275 iyi ama hız güzel. O kapandan 275 ile geçtik. Öyle geri gelelim hemen yarış pistine. Uy abi bu araba çok hızlı ya. 275. Şimdi başka en hızlı arabamı seçeyim. Hemen şöyle durduk. Evet, geri geldik. Hemen şöyle diğer hızlı arabalarımızdan bu var. Bu da hız 8.3. Bu hızlı değilmiş aslında. Ben bunu hızlı sanıyordum bayağı. Sonra 9.3 kadar hız. Lamborghini'ler 8.6, 8. Huracan 9.2. Koenigsegg. Hadi bakalım, en hızlı ikinci arabamıza geçtik. Bu da bayağı güzel araba. Bunu da sürmüştüm. Uy. Ama bu dış kaplamaları ben ayarlamıyorum ya. Çok kötü oluyor. Rastgele ayarlamışım. Bir tane oluyor şimdi. 3, 2, 1, başla. 275. Oha oha. Oğlum bu araba kontrol edilmiyor. Oha, bu araba düz gitmiyor la. Kalkışı gördünüz mü? Kalkış araba. Çok spin attı ya. Kalkmıyor bu araba abi. Çok kötü.
3, 2, 1, başla. Kontrol edersem bayağı hızlı gider bu. Ay bu araba olmaz olmaz olmaz. Değiştirelim bunu. Bu arabayı eledik. Yani bu arabayı boş verin arkadaşlar. Başka 9'larda hız. Ford'larda yoktur. Honda'da yok. Jaguar 8.3. 9 Koenigsegg var. 9 ya. Bu ne kadar hızlı olabilir ki? Bunu da deneyelim. Bir Porsche kadar hızlı olmasa da bu da hızlıdır. Bakalım 275'i geçebilecek mi? Biraz geriye geldik. Buranın başlangıç yeri neresi? Lan buranın başı neresi? Bu araba bayağı... Aa, buldum başını. Şöyle geldik. 3, 2, 1, başla. Bu araba mükemmel kalktı bu arada. Sadece gaza bastım. 2, oho, 200'e zor geldi. 226. 226 ama bu araba da mükemmelmiş. Beğendim yani bu arabayı. Çarpmasa iyiydi. Son bir araba daha yapalım. Böyle drag. Ondan sonra bırakırız artık, videoyu bitiririz. Bu arabanın görünüşü de çok güzel. Öyle hemen bunu da değiştirelim. Adam akıllı böyle videonun bitirişini güzel yapacak bir araba. Yok mu ya öyle bir araba? Lamborghini'ler o kadar hızlı değil. 8.6 var. Oy, benim bu arabalarım vardı, unuttum. 8.8 Senna çok hızlı. Ama bir Porsche olamaz tabi. Pagani Huayra 9.5. Tam 9.5. Bakalım bu araba tarih yazabilir. Bu araba tarih yazabilir arkadaşlar. Bu araba tarih yazabilir. Forza. Şöyle dönelim hemen bir piste girelim. 3, 2, 1, başla. O bu arabada Koenigsegg gibi kontrol edilmiyor.
Bu arada bu o geçer. 275'e yaklaşır ya da geçer. Ben kontrol edemedim. Bir daha deneyeceğim bunda. Ben kontrol edemedim. Bir daha deneyeceğim abi. Bu arabanın hakkını yemem. 275'i geçer bu. Bu arada arkadaşlar drag yarışı testi de yapabiliriz. Hangi arabalar istiyorsanız onu da yazabilirsiniz. Burada böyle arabaların kalkışını, dragını falan bakarız. Onu da istediğiniz arabaları yazabilirsiniz. O da bölüm olabilir. Şimdi 3, 2, 1 ve başla. Hadi Koenigsegg. Nefis, nefis, nefis. Geçecek mi 275'i? Ve o hayır, geçemedi. 261'de kaldı. 261. Hayal kırıklığı. Ben geçer sanmıştım. Ben geçer sanmıştım. Hayal kırıklığı. Yüzdü Pagani. Neyse arkadaşlar, videomuzu burada bitirelim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere.